Diş hekimi Çağdaş Kocaman stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Çağdaş Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Çağdaş Bey.
Merhabalar, merhabalar.
Efendim, gülüş tasarımı nedir? Hangi uygulamalar içine alan bir tedavi yöntemidir? Bundan bahsedeceğiz. O zaman güzel gülüşlerden bahsedelim hemen.
Ee, evet, gülüş, gülüş tasarımı e, bozulan dişler, diş etleri ve ağız ve çevre dokuların tekrardan e, rehabilite edilip, tekrardan estetik hale getirip yüzle ve vücutla uygun hale getirilmesine ve aynaya baktığımızda hoş bir gülümseme hissettirilmesine gülüş tasarımı diyoruz.
Nedir bu gülüş tasarımı?
E, hastalarımıza bu yönde de daha doğal olması yönünde de tavsiyelerde bulunuyoruz. Aslında iyi bir gülüş tasarımı doğallıktan geçiyor.
Evet, burada <clears throat> yaklaşımda hocam yani fonksiyonel bozuklukları da düzeltilebiliyor. Ortodontik problemler onlar düzeltilebiliyor.
Evet.
Kişinin alt yüzündeki işte o enerji, sempati, gülüş önemli, gülüş estetiği.
Evet.
Burada gülüş de estetik mi önemli, fonksiyonel problemleri düzeltmek mi önemli? Danışan geldiğinde bunun bir sıralaması var mı?
Aslında ilk önce biz fonksiyona bakıyoruz. Çünkü bizim için yani hasta ve insan sağlığı ilk önce fonksiyonun yerine getirilmesinden evet. geçiyor. Ee, ama fonksiyonda herhangi bir problem yok. Ama hasta aynaya baktığında veya kişi aynaya baktığında kendini e, ve özgüvenini kaybetmiş görüyorsa biz aslında estetiği daha ön plana çıkartıyoruz. Ama fonksiyon bizim için daha önemli.
Bunun içerisinde neler var gülüş estetiğinde? Nereden başlanıyor? Yani diş beyazlatma mı, diş etleri mi, e, buradaki çarpışıklık mı?
Aslında ilk önce çene ve kapanıştan başlıyoruz biz.
Nasıl yaklaşıyoruz? Hmm.
Çünkü e, bazı oranlar var yüzde.
Evet.
Yani bizim işte burun ucu ve çene ucuyla alakalı işte belli e, mesafelerimiz var.
Mesela.
Bu mesafeleri korumak istiyoruz. E, aynı zamanda güldüğünüz zaman diş etlerinizin ne kadar göründüğü, ağzınızın ne kadar büyük e, göründüğü veya daha ince göründüğü. En sonunda dişlerin işte konumları, rotasyonları vesaire onlara bakıyoruz. Evet, renk de önemli çünkü ne kadar beyazsa o kadar fresh bir görüntü oluşuyor.
Ya porselen lamina da artık çok popüler olmaya başladı.
Evet.
Bu da gülüş tasarımında önemli bir faktör değil mi kullandığınız bir tedavi yöntemi?
Aynen öyle. Şimdi porselen laminalar şu anda hakikaten e, dişe daha az zarar verilerek yapıldığı için çok popüler. Çünkü dişten çok az bir e, aşındırma yapıyoruz. Biz o konuda hep hastalarımızda yönlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü mevcut olan yapıyı, doğal yapıyı, kendi dişimizi korumak amaç.
Burada porselen laminalar var. Yani bildiğimiz kadarıyla zirkonyumlar var.
Evet.
Buradaki tercihi neye göre planlıyorsunuz? Yani hasta mı istiyor, siz e, sağlık durumunu, diş problemlerine göre mi planlıyorsunuz?
Şöyle, e, aslında buradaki endikasyonu biz neye göre koyuyoruz? Birincisi ilk etapta lamine tercih ediyoruz. Ama bazen e, kapanıştan kaynaklı veya da hastanın mesleğinden kaynaklı e, bazı e, defaktörler oluşabiliyor. Burada zirkonyumu ön plana çıkartıyoruz. Daha sağlam veya diş yapısı çok azalmışsa daha çok zirkonyum, yani tam kesim yapılarak e, bir e, restorasyona gidiyoruz.
Yani illa mesela porselen lamina isteyen bir hasta, hatta birlikte böyle bir çalışma gerçekleştirmek istiyor. Bütün dişleri yapılmak zorunda mı yoksa belli başlı dişleri yapılır?
Yok, biz gülme hattını aslında ilk etapta şey, bu gülme hattı dediğimizde hastanın güldüğündeki e, Gözüken hangi e, dişler?
Gözüken.
Bu genelde premolar dediğimiz küçük azılara kadar oluyor. Genelde biz minimum diş kesme taraftarıyız ama tabii estetiği bütünleştirmek açısından da e, gülme hattı dediğimiz alt ve üst çeneyi beraber yapmakta fayda var.
Peki onu yaptığımız zaman hocam şimdi ilk mesela ilk öndeki dört dişi yaptıktan sonra <clears throat> yandakilerin e, renk olarak birbirine olan uyumunu nasıl karar veriyorsunuz?
Orada işte diş beyazlatma yapabiliyoruz. E, rengi uydurmaya çalışıyoruz. Bazen porselen, porselen laminadan ziyade bonding uygulamaları dediğimiz bizim kompozit restorasyonlarla da bunları e, işin içine katabiliyoruz.
Evet. Kompozit.
Yani dokuyu korumak amaç ama bazen de e, hani estetiği sağlamak açısından ve o bütünlüğü sağlamak açısından ne kadar e, az diş alabilsek o kadar fayda görüyoruz.
Bu laminalar sağlam mı? Yani bir spor faaliyette falan çabuk kırılır mı, düşer mi? Bir de onu sorayım. Hangisi daha, zirkonyum mu daha güçlüydü?
Şu anda zirkonyum tabii tam bir kesim ve tam bir oturtma yapıldığı için biraz daha hani tercih ediliyor sağlamlık açısından ama tabii onda da diş kesimi fazla oluyor.
Evet.
Laminalarda artık günümüz teknolojilerinde öyle kolay kolay düşen, kırılan şeyler değiller açıkçası.
Bir de olan orijinal dişlerde çok kaybetmiyoruz laminada anladığım kadarıyla.
Evet, maksimum aynen aynen yani e, hiç kesmeden bile artık lamina yapılabiliyor.
Daha az zarar vererek. Kesmeden bile.
E, eğer diş eti uygunsa buna. E, çok böyle hani e, ekstra bir şeye de geliyor ve daha çabuk bitiyor. Üç günde takılıyor, iki günde takıyoruz artık.
Ha, peki bir ömrü var mı hocam? Ya da burada hastanın <clears throat> baktığı temizlik şartları, kullanımı.
Ee, normal dişlerinize nasıl bakıyorsanız laminaya da öyle bakacağız. Yani doğal dişlerimize nasıl bakıyorsak onlara da öyle ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Bir ömrü de yok açıkçası. Hani on yılda bir bir e, kontrol etmekte, bir röntgenle e, <clears throat> kök uçlarına bakmakta fayda var.
Yani bunun o zaman böyle bir on yılda bir değişmesi lazım, yenilenmesi lazım gibi bir şey.
Hayır, estetik açıdan bir e, kötü görüntü oluşturmuyorsa değiştirmeye gerek yoktur.
Burada porselen lamina yaptırmak isteyen kişiler, siz de uygun gördünüz, yaptınız. Tabii dişte de çok teknoloji ilerledi, ağız içi taramalar, o planlamanız da var.
Evet.
Ee, bu süreç işliyor. Burada öncesinde dikkat etmesi gereken şeyler var mı? Neler tavsiye edersiniz? Süreçten sonra nelere dikkat etmeli? Biraz da buradan bahsedebilir miyim?
Ee, süreç şöyle, e, hasta geliyor dediğimiz gibi aslında biz, biz önden bir gülüş tasarımı yapıyoruz. Bunu yapay zeka ile yapıyoruz.
Hmm. Evet.
Hasta e, bunu hani son halini yüzde doksana yakın zaten ekranda kendi e, yüzünde görüyor. E, okeyse biz başlıyoruz. Ona en yakın halde de bitiriyoruz aslında. Bu iki üç günümüzü alıyor. Dikkat etmesi gereken şeyler e, yani her zamanki gibi işte sigara içmemeli. E, ne bileyim işte dişlerini düzenli fırçalamalı. Es, yani burada hijyene dikkat etmeli. Başka ekstra aman şunu yemeyeyim, bunu e, işte yapmayayım diye diyeceği bir şey yok. Normal dişlerimizi nasıl koruyorsak laminaları da öyle koruyoruz.
Peki kahve tüketimi, asitli içecekler burada laminenin rengini etkileyen faktörlerden
E, laminenin rengini hiçbir şekilde etkilemez. Çünkü Lamine dediğimiz şey aslında bir porselen. Aynı bizim hani tabaklarımız gibi üstünden iç içinde ne yerseniz yiyin, bulaşık makinesine attığınızda <laughs> bembeyaz oluyor.
Evet.
Bizim laminalarımızda veya porselenlerimiz, yani zirkonlarımızda aynen öyledir.
Evet. Ama mesela burada o zaman sorun şu hocam, şimdi dediğiniz gibi bütün ağzı yapılmamış, lamine kaplanmamış bir hastanın diğer dişlerine de iyi bakması gerekiyor ki gitgide renk farkı açığa çıkmasın diye.
Kesinlikle, kesinlikle doğru, haklısınız.
Değil mi? Asıl ekstra daha.
Aynen öyle. Yani oradaki o hani yapayla doğalı e, bütünleştirmek açısından e, buna dikkat etmek gerekiyor.
Gülüş estetiğine de bahsettik. Bu porselen lamina bunu kapsıyor. Gülüş estetiğinin içerisinde.
Kesin.
Peki hocam ortodontik problemler var. Yani diş çarpışıklığı falan var. Buradaki ilk yaklaşım dişte bu çarpışıklığı tedavi etmek mi? Plaklar var, işte ne bileyim teller var.
Evet, evet.
Ee, burada danışan geldiğinde biz nasıl planlamanız var?
Şimdi biz ilk etapta e, lamina, porselen veya zirkonyum önermiyoruz. Eğer hastanın e, dişleri, rengi vesairesini biz hastaya ne kadar az zarar vererek çözebiliyorsak bu problemi, biz onu burada da dediğiniz gibi ortodontik tedaviler aslında ön plana çıkıyor ve şu anda artık şeffaf plak uygulamaları, e, arkadan takılan, hani palatinal dediğimiz bizim arka yüzden takılan uygulamalarla bunları e, hiç porselen veya vesaireye girmeden de çözebiliyoruz.
Evet. Bunlarla da çözülebiliyor.
Tabii ki çözebiliyoruz. Aslında ilk tercihimiz de o. Ama bazen hasta e, yaş olarak, konum olarak, zaman olarak e, bunlara çok yeterli olmuyor ve çabuk olsun istiyor. Çünkü ortodontik uygulamalar biraz daha bir, bir buçuk yılı alan uygulamalar.
Zaman alıyor.
Bazen hastalar bunu çok e, kabul etmiyorlar ve hızlı bir şekilde çözüm istiyorlar. Biz o zaman onlara artıları ve eksileri anlatarak bunu e, çözüyoruz.
Yaş burada önemli mi yani? altmış yaş üstünde böyle bir problem geldiği kişi.
E, aslında şu andaki şeylerde e, tıp sürüyor.
Ortodontik tedavi uzun sürüyor ya belki de
E, yani kemik yapısı açısından yaş artık e, önemli değil.
uygunsa değil.
Her yaşta biz ortodontik tedaviye e, yapabiliyoruz.
Yapabiliyorsun.
Aynen öyle.
Hocam bu laminelere alternatif tedaviler var mı? Mesela hastayla mı karar veriyorsunuz? Kişisel isteklerine göre mi karar veriyorsunuz?
E, işte kompozit bonding uygulamaları aslında buna bir alternatif tedavi. Neden? Çünkü burada e, çok fazla aşındırma yapmadan e, on on beş dakika içinde işte ışınlı dolgu gibi e, bunları e, restore edebiliyoruz. Ama bunların biraz daha ömrü kısa oluyor ve bunlar biraz daha renkleşmeye müsait e, malzemeler. Porselen gibi daha e, estetik malzemeler değil ama hem öyle hem de iki üç sene sonra renkleşme oluşturabiliyor.
Daha dayanıklı değil galiba.
Bunları yenilemek gerekebiliyor ama laminalarda veya zirkonyumlarda buna gerek kalmıyor.
Ama onu yenilemek çok zor değil galiba lamine kadar, değil mi?
on beş dakika.
Ha, yani öteki çünkü laminenin bir tık daha çıkarımı daha zor.
on beş dakika. Tabii tabii. Onda evet onu çıkartmamız vesaire, tekrar bir kesim gerekiyor. Tekrar bir teknisyen safhası gerekiyor.
Evet ya bizim bu dişteki başarımız yani sağlık turizminde de danışanlar geliyor. Böyle sizin gibi değerli diş hekimlerimiz var. Ben biz gurur duyuyoruz da bizi tercih etmeleri gerçekten Türkiye'ye aşırı bir ilgi var.
Evet.
Bunun sebepleri nelerdir? Sizin değerli doktorlarımızın olmasının yanında başka faktörler de var mı?
Şöyle e, sağlıkta aslında hakikaten e, ki bu pandemi süreci de ortaya çıkarttı. Türkiye e, hem hekimlik mesleği açısından hem teknoloji açısından E, çok e, ileride.
Gücümüzü gösterdik.
E, diş hekimliğinde de bu böyle. Yani biz son teknolojiyi kullanıyoruz. Yani işte dünyadan insanlar bize niye geliyor? Sadece hani ucuz olduğu için değil, iyi yapıldığı için geliyor.
Aynen. Kalite.
Niye? Çünkü biz hekimliği hakikaten önemsiyoruz. Bunun için de e, gönül rahatlığıyla da geliyorlar. Evet, fiyat avantajımız da var.
Sürede kısaldı. Kısa sürede de tedavi ediyoruz artık.
Süre de çok kısaldı çünkü artık dijital ölçü alıyoruz, anında teknisyene gönderiyoruz. Yani bir hafta içinde full porselen laminalar veya implantları yapıp iki üç ay sonra diğer üst yapılarına, yani toplamda on on beş gün içinde tüm ağız çalışabiliyoruz.
İmplantlar da yapılabiliyor.
Ülkemiz güzel, ee, insanlar hem e, geliyor
Geziyorlar.
Hepsi bir arada.
tatillerini yapıyor hem e, dişlerini yapıyoruz. E, o konuda hakikaten
Yemeklerimizin
Ya bir kere
e,
lezzetine bakıyorlar.
alınan sonuç çok başarılı hocam.
göğsümüzü gere gere.
Yani baktığınız zaman gerçekten e, sağlık turizmi açısından dünya içinde bayağı sayılı ülkelerden biri.
Aynen. Evet, evet, evet.
Hem de ekonomik olarak da euro ve dolar bazına bakacak olursan da çok
Valla gurur duyuyoruz. Aynen.
Evet, aynen öyle.
daha mantıklı geliyor.
Aynen öyle. Bu konuda e, Sağlık Bakanlığımızın da çok güzel çalışmaları var, teşvikleri var sağlık turizmi açısından. Biz onlara da teşekkür ediyoruz. Hakikaten biz de elimizden geldiğince işte e, yüzümüzü kara çıkartmadan hizmet vermeye çalışıyoruz.
Ağız taramaları yapılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle
Değil mi? Bir de çocuk yaştan da başlamak gerekiyor hocam. Onlardan da bahsedelim.
en önemlisi.
Bir anne baba çocuğunu kaç yaşında getirmeli?
En önemlisi.
Hatta yaşından önce mi getirmeli?
Şimdi şöyle söyleyeyim, iki yaşından itibaren aslında biz çocuklarımıza diş fırçalama alışkanlığını kazandırmaya başlamamız lazım. Ondan sonra dört yaşından sonra işte e, yavaş yavaş diş hekimi ne alıştırma turlarına e, çocukları getirip korkmamayı en azından öğretmemiz lazım. Ve ondan sonra da her altı ayda bir, en kötü yılda bir e, mutlaka bir diş hekimi kontrolü e, yapmamız gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. Koruyucu diş hekimliği her şeyden önemli.
Hı.
Yani olay veya problem başlamadan bizim müdahale etmemiz lazım.
Aynen öyle. Hatta süt dişleri varken bile müdahale edilebiliyor.
Kesinlikle, çünkü aslında bakın şöyle, mesela erken çekimler süt dişlerinin çok ciddi ortodontik ileride, yani gelişim çağında ortodontik problemlere onlar yol açıyor.
Sıkıntıya yol açıyor.
Allah'tan şu anda artık e, toplum bilinçlendi ve çok fazla ortodontik problemden e, fazla yakınmıyoruz. Biraz daha hani e, yumuşak gıdalardan dolayı çürük vesaire artmış durumda. Onda da işte çekilen veya kaybedilen dişlerde implant uygulamalarıyla bunu yerine koyuyoruz.
Bu implantlar da kaç yaşından başlayabilir? Mesela çocuklarda implant takılabilir mi?
Ee, çocuklarda e, karışık dişlenme dediğimiz, yani tüm süt, süt dişleri döküldükten sonra evet on üç on dört yaşından sonra yavaş yavaş implant konabilir, konabilir.
Aklıma geldi öyle.
Oo.
Aynen öyle. Yani o e, dişlenme, sürme ve değişim dönemi bittikten sonra konabilir.
Evet. Peki
Onu muayene sırasında mı karar veriyorsunuz? Belli bir yaş kriteri yok hocam onun.
Kesinlikle. Zaten yok tabii, bazı e, hastalar daha erken gelişiyor. Bazen on bir yaşında tamamlıyor, bazen on dört yaşında bitiyor. Biz ona e, bakıp kemik yapısına da bakaraktan karar verebiliyoruz.
Peki hocam artık şey var şimdi tabii motivasyon anlamında danışan geldiğinde gülüş estetiğinde şöyle göz, güzel görmek istiyorum örnek de vereyim. Angelina Hollywood Smile falan.
Hollywood Smile.
Bunu siz bilgisayarda stimüle edebiliyor musunuz? Bak böyle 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 tedavi yöntemleriyle böyle olacak diye bir planlamanız, programımız var mı?
Tabii ki var, tabii ki var. Biz bunu biz bunda işte ilk etapta ve hasta gelir e, ve biz onun yapa, şey doğal görüntülerini alırız.
Danışan geldi nasıl bir yol izliyorsunuz?
Yani mevcut dişleriyle.
Evet.
Ondan sonra bunu bir e, programa yüklüyoruz ve bu programda biz işte oval görünümlü bir yüzü varsa oval görünümlü dişler seçiyoruz. Ten rengi buğday tenliyse ona göre bir e, diş rengi seçiyoruz.
Hollywood Smile, Tom, Tom Cruise gibi gülme mi?
Ve
Angelina Jolie gibi gülme.
hayır, öyle değil tabii ki.
<laughs> Hollywood Smile.
Belirli kriterleri var.
Belli kriterler.
Aslında buradaki en büyük kriter de hastanın baktığı zaman evet ben böyle istiyorum kendime. Yani aynada ben böyle görmek istiyorum dediği zaman o bizim için Hollywood Smile aslında.
Böyle görmek istiyorum dedi.
Ya bu sürekli değişiyor hocam
Evet, o bir kavram yani.
Aynen.
Hollywood'u falan böyle bunu.
İşte ön iki diş biraz daha uzun olsun. Bir, bir, bir moda oluşuyor ama
Var mı
Tavşan diş modası.
bazen
şu an?
Evet.
eskisi gibi değil mesela. Eskiden çok hastalarımız öyle işte ön iki diş biraz daha uzun işte veya kelebek görünüm kaybetti.
Şu an biraz o popülerliğini kaybetti değil mi?
Biraz daha artık doğal, biraz daha böyle e, kare dişler daha çok hani tercih.
Dişler ayrık da oluyor bazen.
Ya o biraz böyle hani e, <laughs> bir inanış belki.
Şans.
İnanış.
Bazen de hakikaten diş, doğal dişleri çok ayrıktır ama porselen yaparken de o görüntüyü, o karakteristiği kaybetmesin diye gene böyle hafif ayrık isteyenler olabiliyor.
Çağdaş Hocam çok teşekkür ederiz.
Teşekkür
Çok
Rica ederim,
ediyoruz
güzel
rica ederim.
efendim.
bir sunum yaptınız. Ayağınıza sağlık.
Çok ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.